Evet arkadaşlar, bugün Samsung J7 Prime'yi inceliyoruz. Tabi böyle bir alt tuşlar var. Böyle alt tuşlar bu çık. Bu uygulamadan çıkma tuşu. Bu da neye sahipti? Bu bölünmüş ekran şeyi. Bu da geri tuşu. Tamam mı? Bu Samsung Galaxy kamerası 5 piksel kamera tabi. 5 piksel kamera. Ben kılıf taktım tabi. Çünkü arkasında etiketler vardı. Beni rahatsız ediyorlardı arkadaşlar. Böyle klasik Samsung işte. Saati de şimdi boş ver. Şifresi benim böyle. Play Store'ı böyle tabi. Böyle güzelleştirdim ben arkadaşlar. Tabi bakın böyle uygulamalar var. Çıkalım şuradan, tamam. Ya bunlar benim, bu benim oyunum, bu da benim YouTube yani. Bu Samsung araçlar, ayarlar böyle, hesap makinesi böyle, filmler böyle. Bu hava durumunu ben yükledim. Bu da telefonun kendi ses kaydedicisi. Tamam. Şöyle alt tuşlar böyle tabi. Burada medya var. Yani ses tuşu. Ses var yani. Burada da telefonun yeniden, yani burada şey var. Acil mod kapalı var. Yeniden başlat var. Kapat var. Bir klasik Samsung sesini dinlemek istiyorum arkadaşlar. Telefonun ilk açıldığını da size de göstereceğim. Kapatıyorum bir tane bak. Telefon böyle kapatıyor. Şimdi nerede açılır? Tamam. Açalım telefonu. Şarjım 12. Tabii yeter bize arkadaşlar. Şarjdan sökmeyelim yine de. Böyle açılacak telefon. Samsung Galaxy J7 sonuçta. Prime tabii. Prime.
Hadi açıl telefon, senin için bayağı uğraştım. Burada tabii lambaları var. Şurada da Samsung logosu var. Arkadaşlar telefonu bir açacağız. Birlikte açacağız ama ilk dönem olduğu için şarj göstergesi böyle. Tamam, açalım. Telefon için bayağı uğraşıyorum. Şu tuşu bozuk. Yani etkisi gitti. Galaxy J7 Prime. Samsung Galaxy J7 Prime bir telefon. Böyle açılıyor lambası. Lambası yanarak tabii. Hadi açalım. Böyle Samsung yazıyor. İlk dönemlerde tabii. Böyle size şimdi en iyi şeyi göstereceğim. Tamam. Şu anda ana ekrana giriş yaptık. Ana ekran ayarları. Bak, uygulamalar gizli böyle. Bakın arkadaşlar. Bu telefonumuzun eski galerisi ilk aldığımızda. Bu da telefonumuzun eski kamerası. Yani ben yenisini yükledim. Bu da saatimizin eski, bu da Samsung saat eski saat. Onun yerine yenisini yükledim. Bu da eski Samsung şeyi, onun yerine bunu güncellemiş yani, bilmiyorum. Bu da Samsung eski telefon şeyi. Dur dur. Bu da Samsung eski telefon arama yeri tabi. Ama ben ne yaptım? Hepsini, ama ben o arama yerinin yenisini yükledim arkadaşlar. Tabii bu da yeni takvim. Çıkalım şuradan. Evet arkadaşlar. 5 piksel kamera. Burada ses duyma şeyi var. Arkadaşlar feneri de var bu telefonun.
Böyle bir telefona sahip. Bir telefon böyle uçuş modu var. Mobil erişim noktası var. Konu var. Snap Winner var. Rahatsız etmeyin. Tuş var. Ben bilmiyorum. Uyku modu herhalde. Ses var. Oto döndür var. Dur şu kapatalım oto döndürü, tamam. SNKR var. Mobil yeri var. Sıcak skara var. Güvenlik klasör var. Güç tasarruf var. Süper olanı tabii ben açtım bu şeyi. Burada fener var. Böyle Bluetooth var. Bluetooth tamam öyle. Öyle bir. Burada da saati ve günü gösteriyor. Böyle klasik Samsung sesi işte. Benim Google'ım böyle arkadaşlar. Böyle bir tane Google. Klavye rengimi ben değiştirdim. Siyah yaptım. Çünkü telefon siyah olduğu için. Tabi arama yeri böyle. Tabi klasik eski Samsung sesi böyle. Böyle bir arama yerimiz var. Böyle. Böyle tabi bir bilgiyi arayabiliyoruz. Bu telefonda aslında hat yok. Bu eskiden annemin eski telefonuydu. Ama şimdi Infinix'te ben. Arkadaşlar bu benim eski telefonum. Samsung Galaxy J7 Prime. Tabi. Ülkeden en iyi telefon olan bu. Tabi. Bütün Samsung'lar arkadaşlar ben bir video izledim. Samsung Kirby vardı. Samsung Kirby küçük ekran. Tabi böyle kaydırmalı ekranımız. Böyle şarjımız da yazıyor arkadaşlar. Şarjımız dur dur kamerayı düzenledim. Şarjımız 14. Tamam. Böyle bir mesajlar şurada. Şurada şurada. Telefon arama.